Anamur'dan Tarsus'a kadar her çocuğumuzun aydınlık bir geleceğe ulaşabileceği imkanları sağlamak demek. İlk Çantam Projesi Öğretmenler Günü etkinliği. Y K S L G S Başarı Listeleri. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.
Değerli öğrencilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz ve saygıdeğer katılımcılar, burada bize meslek tanıtımında yardımcı olacak birçok meslekten kıymetli katılımcılar. Hepinizi Sayın Başkanımız Vahap Seçer adına selamlıyorum. Hoş geldiniz. Çalıştım. Öğretmenken ayrıca projeler yaptım. Erasmus projeleri. Meslek seçimi arkadaşlar sadece e, para kazanma veya sadece tatmin ve mutlu olacağın mesleği seçme, bunların ve geleceğin meslekleri olacak mesleklere de yöneleceğiniz meslekleri tercih edeceksiniz. Ama meslek edindirmede daha profesyonellerle çalışın. Artı siz kendi gözlemlerinizle yapın. Çünkü kendinizi en iyi kendiniz sanıyorsunuz. İçeriye bir girdik diyor, bir düğmeye basıldı. Karanlık bir oda, Matrix'teki gibi böyle bir beş on dakika lambalar yana yana bir aydınlatma, sonra bir baktık birçok alet işliyor, birçok üç yüz kişiyle bir birim iş yaparken bilişim kısmında, yazılım kısmında ve mesleklerin evrildiğini, mesleklerle ilgili mesela yine gelirken aklıma gelen bir konu, hepimizin mesleğinde vardır.
Bir uzmanlığımı da tabii ki e, aile ve hani çocuk üzerine yapmayı planlamıştım. Ve bir de tabii ki ben oldum demek mümkün değil. Hiçbir meslekte değildir belki ama yakın görmüyor olabilirsiniz. Ama bence bir şans vermekte fayda var diğer alanları araştırmakla ilgili. Daha çok akademi yönünde sizi geliştireceğini düşündüğüm aslında bir e, üniversite. O yüzden tabii ki üniversite seçimimiz bizim için kıymetli olacaktır. Onun dışında e, şimdi bana kendi lisans dönemim de aklıma e, geldi bu sunumu yaparken. Çeşitli alanlarda deneyim sahibi olmak bence çok kıymetli. Neyi istemediğimize e, seçmemiz konusunda bize yardım. İnsan kaynaklarında, belediyelerde. E, şimdi ben mesleğe ilk başlarken nöroloji kliniğinde başlamıştım. Oradaki bebek ve çocuklarla çalışmalarımı sürdürmüştüm.
Değerli arkadaşlar, ekranda iki bin yirmi dört yılının devlet üniversitelerine ait bölüm bazlı istatistiksel veriler mevcut. Farklı öğretim tekniklerini ve yöntemlerini bilerek kullanabilen, iletişim becerilerini geliştirebilecek, insan haklarına duyarlı,
Özel eğitim öğretmenliği eski sisteme göre Zihinsel engelliler, üstün yetenekliler, işitme engelliler ve görme engelliler olarak dört ana daldan oluşuyordu. Esasen burada amaçladığımız, hedeflediğimiz durum şudur. Aynı şekilde ebeveynlerimize de çok fazla katkı sağlayacak.
Dinleyerek, empati kurarak, iletişimimizi kuvvetli tutarak o krizi yönetmemiz.
Bizler gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde yiyecek ve içecek sektöründe. Şimdi biraz önce de bahsedildiği gibi doktor hanımın çok popüler bir bölüm. Gıda sektörüne, yemeğin sanatsal ve kültürel boyutuna ilginiz olmalı.
Aslında hayal gücüyle başlayan bir fikri ya da bir e, proje ya da bir düşünceyi gerçek somutlaştıracak bir noktaya getirmeniz gerekiyor. Ve bu süreçler içerisinde de e, analitik olarak gerçekten yani soyut kavramları değerlendirebilecek bir
Büyükşehir Belediyesi olarak hem gençlere yönelik hem eğitim hizmetlerine yapmış olduğumuz hizmetlerin nitelikli bir şekilde olmasını özen gösteriyoruz.
Şehir değişmeksizin, fark etmeksizin aynı cübbeyi giyiyoruz. Cübbemizin renklerinin anlamlarına gelecek olursak kırmızı kısmı ceza hukukunu temsil etmektedir. Yeşil kısmı özel hukuku temsil etmektedir.
Şimdi de burada Y K S'ye hazırlanan öğrencilerimizi ileride hayatlarına yön verecek ve hayatlarını geçirecekleri meslekleri bilinçli bir şekilde tercih etmeleri için alanında uzman kişilerce tercih edecekleri birçok çeşit dokuz mesleğin tanıtımı yapılıyor.
Şuradaki sarı altın sarısı kısmı idareyi temsil etmektedir arkadaşlar. Siyah kısmı da adaleti temsil etmektedir. Bildiğiniz üzere siyah zaten e, tarafsızlığın ve adaletin temsilcisi. E, ruhsattan bahsetmişken Türkiye Barolar Birliği'nden de bahsetmek istiyorum. Türkiye Barolar Birliği, bütün baroların katılımıyla oluşan kamu kurumu niteliğinde tüzel kişiliğe haiz bir üst meslek kuruluşudur.
Olumlu yönleri, olumsuz yönleriyle bütün meslekleri çocuklar tanıyarak hayatlarına yön vermelerinde bir anlamda destek olmak istiyoruz.
Birlik, avukatlık mesleğine hak ettiği yere ulaşması için baroların ve ancak pandemi sonrası taşıdı ve şu an Mersin Barosu'na kayıtlı.
Doğru tercih yapmalar için elimizden geleni yapıyoruz. Kongre merkezini öğrencilerimiz doldurmuş durumdalar ve hatta ikinci bir meslek tanıtım semineri düzenleyecek bir potansiyel de var.
Avukatlığın meslek kanunu olan Avukatlık Kanunu'ndan da bahsetmek istiyorum.
Burada onları bu kadar ilgili bir şekilde görmek ve bunları burayı doldurduklarını görmek ayrıca mutluluk verici.
Cumhuriyet döneminin ilk avukatlık kanunu Muhammat Kanunu bin dokuz yüz yirmi dörtte yürürlüğe girmiştir. Mevcutta
Alanında uzman insanlar vardı, çok farklı alanlar vardı ve ben severek dinledim. Bazı mesleklerden tamamen uzaklaşmış olsam da bazıları aslında evet bu benim ikinci veya üçüncü planım olabilir dediğim meslekler oldu. Ya artılarını sundukları zaman çünkü mantıklı geliyor bir noktada. Ben bunu da tercih edebilirim. Tek bir alana yönelmektense sıralamama, tercih listeme pek çok alan aslında yazabilirmişim dedim. Eğitimden gayet memnunum. Öğretmenleri çok nitelikli. Aslında kayıt olurken bu kadar fazla şey beklemiyordum ama öğretmenleri her anlamda yardımcı oluyor kaynak olarak, ders olarak. Çok yeterli buluyorum eğitimini. Hatta pek çok yerden fazlasını veriyorlar bence.
Çok güzel geçti çünkü hani e, karşımda o bölümü okumuş bir insanın olması bile çok gurur verici bir şey ve gerçekten hani e, ilerideki kendimi gördüm. O yüzden bu konuda beni çok tatmin etti ve motive etti. Geçen sene de yine bilgi yarışması olmuştu, konser etkinliğimiz olmuştu. Bu sene de yine mesleki tanıtım etkinliğimiz oldu. Gerçekten Büyükşehir'e buradan çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Vahap Başkan'a. Çünkü gerçekten bizi e, hem sosyal anlamda hem de ders anlamında geliştirecek aktiviteler oldu hepsi.
Verilen seminer gayet güzeldi. Gayet uzman kişiler geldi. Gerek samimi olarak gerek ufuk açıcı bilgiler olarak çok güzel bir seminerdi. Benim bölümüm olarak diş hekimliği bölümü çok ilgimi çekti. Hocanın gerek konuşması gerek uzman kişinin verdiği bilgiler dolayısıyla hani kafamdaki çoğu soru işareti giderildi. Bazı olan bölümlere karşı ilgim de çok arttı.
Hani bu seminer çok iyi oldu bence.
Aslında ben bir nevi psikoloji de istiyordum. Burada psikolojiyi anlattıklarında biraz daha ilgim buraya doğru çekildi. Bu beni bayağı bir şey yaptı ders konusunda. Daha da teşvik ediyor aslında. Bunları dinledikçe biraz daha yani ilham geldi diyeyim.